Yok ikinci yarı. Ha. Orada mı diyorlar?
Şurası değil la. Burası çok güzel oturdu ya. Geçen hafta da buraya koydum, 2 haftadır.
Biraz daha aşağı mı insan acaba?
Burası tam şu açı süper.
Tamam o zaman.
Heh.
Top gelince havaya kalkmaz değil mi?
Yok yok, hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Sefa! İnce ova!
Birinci temennimiz fair play içerisinde zevkli maç yapmak, eğlenmek,
Aynen aynen.
sakatlanmadan. Yine anahtar kelime eğlenmek. Vur bakayım. Yavaş vur ama. Yavaş vur. Yavaş.
Santra var beyler, santra var.
Yavaş vur lan. Hayır.
Santra, her gol santra. Yoksa Mustafa yoksa hızlı başladı, gol olmadı falan uğraşamayız. Her golde santra. Evet, her gol santra beyler. Kalede ben mi başlayayım?
Yok lan yok.
Mustafa sen başlasın, Mehmet mi başlasın?
Ben başlayacağım ya.
Ben bu başlayayım.
Oo başladı beyler.
Yavşak Mustafa. Yavşak Mustafa. Hadi Bilal. Hadi oğlum. Mehmet geri gel. Hadi Bilal yürü.
Gel.
Eyvah.
Vur kaleye. Lan lan.
Abi abi kaleye vur. Vur kaleye. Kaleye vur. Gole bak be.
Nasıl bırakırsın lan o adamı?
Oğlum ben yok ki. Çocuk direkt vurdu. <laughs>
Bilerek yedik zaten biz.
Ya hadi lan eline çarptı, niye söylemiyorsun?
İlk gol yedi mi? İlk yarı biz şey yapmıyoruz, kazanamıyoruz.
Öyle çarpma olmaz oğlum bak. Çarpma işte.
Eline çarptı söylemedi.
Çarpma işte.
Kameradan görürsün lan.
Ben çarpma diyoruz işte.
Oğlum elime çarptı da çarpma o.
Niye elime çarptı diyor?
Elimden kesmiyor ki.
Ya Recep sana bir sussana ya.
Oğlum sen bak git çay içsene, bu soğukta gibi içiyor ya soğuk soğuk. Gel ver santra. Gitti yine başladı, helvacı amına koyayım.
Yavşak Mustafa.
Ben niye hep gol yiyorum kalede ya? <laughs> Niye acaba?
Çakmak atayım mı sana?
Ne?
<laughs>
Sigara versene.
Bu mal amına koyayım nasıl geçti? Forvet'e geçirmişsin daha.
Mehmet sana mal dedi. Recep sana mal dedi. Yarın YouTube'dan da göreceksin. <laughs> Bu kısmı kesip WhatsApp'a koyup altına Recep'e küfür yazacaksın.
Mustafa şimdi geliyor bile lan. <laughs>
Niye Mehmet'e bağladın? Çünkü o çalımın acısı hala içinde değil mi? <laughs> Gidiyor yani şu an.
Mal Mehmet. Bilal tut onu oğlum. Aferin. Aa, ne yapıyorsun amına koyayım?
Öldü.
Mal. <laughs> Lan nasıl atamaz?
Yine boş kaleye kaçırdı.
Mal amına. Dönerci atamadı.
Mehmet, İncilova burada. Bırakma onu.
Apo'ya bak be. Ya bırak adama, karışma ya.
Vur lan Mehmet.
Mehmet ya bir şey.
Hadi be. Bravo.
Abi saçma sapan.
Sürpriz golcümüzden gol geldi. Kemerli pastırma. Bravo bize. Bize. Bravo. Hamza sıçtı.
Helal lan Bilal. Aç oyunu, aç oyunu ha.
Vurmasın kaleye. Oo, Koray'a bak. Bravo Mehmet be.
Yapma be. Bırak, çık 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 çık.
Bıraksan var ya gol be.
Top isteyin, top isteyin, top isteyin, top isteyin.
Evet, pas atacak kimse yok. Sıkıştır.
Al siktir, vur kaleye. Vur. Oo.
Gel.
Bas abi, al siktir.
Bravo Mehmet. Bırak.
Lan. Çıldırdım burada amına. Tamam yaraydı ama. <laughs> Yürü Dodo, yürü Dodo. Serkan abi sen de.
Pardon. Bravo Soner.
Ya abi.
Maç şu an 1-1. 2-1 oldu. 2-1 öndeyiz. Bravo Soner. Güzel güzel. Ulan boş kaleye atamıyorsun. Oradan gol attın lan. Hadi be.
Mehmet yıkamıyoruz, güzel. Bas. Bastı devam et. Mehmet çok da kendini yorma.
Mehmet orada basma Mehmet. Gel geri gel. Orada basma abi.
Basmıyorum.
Sanırım yapsak.
Pasını gel. Ya aç şunu be.
Adama niye vermiyorsun bencil?
Orada bak gel geride bak.
Ya Mehmet'e karışma oğlum, sana ne ya? Hadi oğlum.
Bak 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 yine. Memo.
Ha uzat ayağını oradan ya.
Nikolay.
Nikolay.
O nasıl bir şey ama ya?
Güzeldi.
Adam geldi.
Bırak bizde.
Korner korner mal. Çıktı tabi.
Has siktir seni açacağım pasa tüküreyim Mustafa.
Bırak Mehmet, aferin Mehmet. Serkan abi bas. Hadi vur kaleye at. İpne ya, eliyle çıktı.
Of Mehmet çok iyisin be.
Lan vur. Al al al.
Bizde ya.
Ulan yanlışlıkla topa vurdu ipne ya. Kayseri. Aslan Serkan abi. Abi hadi abi al şunu ya. Ya abi.
Bravo.
Yine ayakkabı yırttı.
Adama dal. Bravo be.
Bunu alsak ne olacak lan?
Dal.
Memo.
Mehmet al, Mehmet al, Mehmet al. Bırakma, bırakma, bırakma. <laughs> Ayağı kopacak. <laughs>
<laughs> Yere vurdum ayağımı. Lan güzel pas attın yere.
Hadi be oğlum. Babana oyna, babana oyna. Bilal boş abi. Bilal boş abi.
Daha yarayacak lan orada. Kale boş lan, kale boş. Kaç hemen, kaç. Kaç hemen. Son anda canımı atamadım.
Oradan.
Hadi be.
Serkan abiyle oyna. Serkan abiyle oyna.
Ya. Tek tek.
Korner.
Defans yapalım Musti.
Bravo Apo. Beyler Soner kesildi, Soner gel buraya.
Ben kesildim.
Oha, hepiniz burada amına koyayım, içeridesin.
Kesilen burada beklesin arkadaşlar.
İşte bu. 3-1.
Dodo çık kaleden ya. Ne yapıyor kalede ya? Çık kaleden.
Lan çık önümden.
Bari şöyle verecek ya.
Aha.
Aa.
Aa gol verdi.
Güzel.
Gol gol.
Sakin, sakin sakin ol.
Lan
Hamza.
He Soner.
Yürü yürü. Sefa çıktı önüne, Sefa çıktı. Dikkat.
Oh be! Korner bırak.
Bak beyler sadece iki sefa var. Bir yerden Evet geç geriye.
Korner oğlum ne avutu? Aha. Gole bak be!
Ah be! Lan bana. Tam vuracak.
Aslan Dodo.
Yok abi geriye geç dedin ya, geriye geç.
Bravo Sefa.
Ya pası bana çıksana.
Orada daha müsait.
Pardon, sana dedim kanka. Ne yapmışsın lan? Kendi kendine meyve suyu döküyor adam yine böyle. Demin de aniden kafamı şöyle çevirdim. Burnunu karıştırıyordu burada.
Hadi oğlum hadi.
Sakin ol, sakin.
Bilal boş, Bilal boş.
Mehmet.
Aman be.
Ya Dodo vereceğim pası var ya.
Ah be.
Hadi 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 hadi.
Yavaş beyler.
Oo yavaş lan.
Ah be.
Bilal boş, Bilal boş, Bilal. Bilal boş abi. Helal be abi. Ama sıkıştırdın topu. Bilal atsaydın goldü abi be.
Tamam. Her şey kontrolde. Sakin.
Hadi, hadi Koray sen de top.
Evet tekte.
Bravo.
Sakin.
Beyler Bilal it gibi koşuyor.
Aslan Bilal hadi oğlum. Serkan abi boş. Devam et. Aslan yürü yürü yürü.
Çok iyi işte bu.
Az siktir oğlum be.
<laughs> Atamadı.
Bilal bastır Bilal bastır Bilal bastır Bilal. Bilal bastır. Al. Al bunu.
Evet sakin.
Bravo.
Koş koş defansa koş.
Bilal 0, dayısı 1.
Adama adama koş. Bırak Sefa'ya bırak.
Aşağıya aşağıya. Satayım be.
Koydular.
Taç çıkardım Mehmet'e ya.
Santra yaptı.
Mehmet daha gelme sen gelme geri ya. Tamam tamam. Abi benden çok ileride ya.
Kayseri'den gelme ya. Gelme git ya. Boş ver onu dinleme ya. Git git ileri git.
Yorulacak şimdi.
Git git. Top iste Kayseri yazsana lan.
Aha. Vur ileri. Bilal boş, Bilal boş, Bilal boş.
Siktir be.
Vay amına koyayım, bir pas atamadı lan.
Hadi be. Hadi. Oh be. 4-3 öndeyiz.
Diklemesine pas atılmaz. Çapraza doğru at.
Çok güzel beyler. Bak Bilal kaçtı. Oradan buraya kaçtı.
Buna bak be!
Lan adam para.
Mustafa sen bir malsın ha, kabul et. Gerizekalı adam koşuyor, sen de koşuyorsun sır.
Abi ne zor gol atıyorsun.
<laughs> Lan Mustafa ne mal adamsın ya.
Oğlum adam buradan geldi oraya kaçtı ya. Oradan geliyor buraya kaçıyor.
Mehmet orada gerizekalı, sen ne gidiyorsun amına?
Arkasından dönüp oraya kaçıyor.
Bilal koş! Aslan Bilal! Bilal Bilal ne? Mustafa yat!
Hadi.
Yukarı versen gene bomboşum ya.
Lan oğlum atsana kenara doğru lan.
Lan Recep bağırdığı için şaşırdım, gördün mü?
Ne alakası var amına koyayım be.
Recep her zaman bağırıyordu. Bağır Recep.
Yavşak Mustafa. <laughs> Şimdi golü yiyeceğine benim amını göreceğim Mustafa. <laughs> Asiktir be. Bilal geri git, geri git. Ne yapıyorsun lan? Ortaya ver ipne. Yardıma git Bilal. Dodo kal ileride, ileride kal Dodo. Kenara doğru kaç. Vur. Ay amına koyayım ya. Dal adama. Oyna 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 oyna.
Korner. Apo'dan Apo'dan.
Korner korner.
Apo'dan diyor. Apo'dan oldum korner olmuyor tabii. Korner işte. Yapıştır.
Hadi be yavşak Mustafa ya.
Hadi. Mehmet çok iyi bak. Bomboş buldun.
Haydi İnci baba, haydi İnci baba. Bas kaleye al.
Mehmet çıkar.
Arkada ya.
5-4. Aha Serkan abi sakatlandı galiba.
Abi çok basit oluyor ya abi.
Kim o lan?
Boşuna çok iyi yoruldu.
Abi kalenin arkasına. Ya Apo orada bomboş. Kenara doğru kaysana ya.
Bak kaçtı Bilal, bak kaçtı gitti bak. Kale boş. Sen de o.
Ah be!
Ah be. Tek
Aslan Mehmet be! Ah be Serkan abi geldi kaleci.
Bravo İnci. Kale, kale boş.
Kale boş, kale boş.
Yapıştır oğlum, şut at biraz, şut at. Gel.
Hadi be. Bir geçse var ya.
Yemeyelim lan, bu sefer yemeyelim lan. Geldi.
Ah be, yavşak Mustafa ya.
Nereden bileyim be?
Topa, topa.
Ulan tutarız bir daha, tutmayız bir daha.
Abi.
Evet,
Oyna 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 oyna.
Evet, topa itme gibi müdahale etti.
Ulan bitti. Lan aferin lan.
Ah be! Adamlar 5 kişi kalenin önünde lan.
Yavşak siz de buradasınız aynı.
Ya. Hadi be.
Lan öyle şey de vurduruyorlar ya lan. Topu da alsana ya.
Ah be! Abi kişi kalesine diyor Mustafa, görüyor musun?
Bravo Apo.
İkisi getir, şut, şut, şut. Şut içi.
Yapma be abi be.
Mehmet çıkardı oğlum.
Hadi be.
Ya topu vursana ya.
Lan bunu yemeyelim, yemeyelim bunu. Geç, geç.
Olmaz o amına koyayım. Kesin olmaz o ya.
Çıkarma.
Çıkarmadı, çıkarmadı. Devam et, devam et, çıkarmadı.
Ha?
Ah be.
Bir daha ayağına çarptık beraber. Çarpıştık başka.
Yapma ya. O mu uzun amına koyayım?
Oğlum küfür etme lan, video çekiyoruz bir dakika.
Kaçır lan, kaçır lan. Ne ya? Ayağından şöyle kaçır içeri.
Niye yapayım oğlum öyle bir şey?
Ya na Allah Allah.
Ha? Sakatlandın mı lan yine?
Hadi. Nasıl gördün lan beni? Bir daha.
Ya.
Dur bekle oğlum, ne yapıyorsun lan? Bekle.
At Sefa'ya. At Sefa'ya. Ya abi. El var, bırak Mehmet. Eline çarptı, yalan söyleme.
Oğlum ona da
Eline çarptı. El var sende.
Benim adama gidiyoruz. Kestim.
Gel Mehmet gel gel gel. Bak burası bomboş.
Ah be yavşak ya.
Ama abla.
Çok iyi.
Lan kaleden niye çıkıyorsun sen ya? Ya abi.
Şöyle biraz şey yap, esnet bir şeyler yap. Helal Mehmet sakatlandı, kaleye geçti.
Bırak dışarıda. Amına koyayım ya. Uyuz oldum amına koyayım ya.
Ah be.
Top nerede lan? Hadi hadi 7 gelsin.
Ah be.
Koray defanstan gelme sen. Helal Serkan abi be.
Mehmet dokun.
Yapma, götüyle tut ipne ya. Götüyle tut ipne.
Bak bak bak.
Yapma be. Vur sen. Yürü oğlum, yürü oğlum. Abi tut şunu. Aa, siktir. Ya amına koyayım ben böyle şeyin ya.
Oğlum topa vuramıyorum topu. Ayak gitti.
Bravo be. At da doyu.
Ananı sikeyim. Sana gel.
Hadi be.
Bizde.
Dal şunu amına koyayım.
Bizim gitti anasını satayım ya.
Ters hareket mi yaptın?
Ya şimdi altı sakatlandı ya.
Ya.
Vur kaleye. Sen vurma. Sen de vurma.
Hadi yapıştır.
Sen hiç vurma.
Yapma be.
Vurma diyorum oğlum, olmaz. Okudum ben bu kaleyi.
Aşağıya ince.
Çekme sen. Aferin sana. Kale önüne gelmesin top. Ayağım sakatlanır. Sefa boş.
Top iste Bilal, top iste Bilal. Ay amına koyayım be.
Gel. Gelme Fikret, ayağımı ağrıyor.
Çok şiştim ben, yemek yemedim ya.
Mehmet'e bak, bravo lan Mehmet.
Pas at.
Git kapısını göreceğiz götür onu.
Sefa boş.
Bırak.
Gole bak be! Gole bak be!
Geç abi. Adam şişti amına koyayım ya. Yemek mi yiyip geleceğim oğlum, ben yemek yemiyorum, adam yapıyorum ya.
Sen birazdan yiyeceksin, dur. <laughs>
Abi bunları at, bunları at.
6-5 mi?
6-5 öndeyiz.
Nasıl öndesin lan?
Öndeyiz abi.
Lan ne öndesin, manyak mısın?
Abi öndeyiz 6-5 ya.
Sikerim ya, sen orada, bizim orada.
Abi berabere ya.
Attık ya, 6-4 oldu ya.
6-5 abi öndeyiz. Sefa abi yalan mı söylüyorsun?
Sonra söyledim.
Beyler bak başım başım basamıyorum.
Lan Mehmet sakat değil miydi? İpte niye gelmiyor kaleye?
Bilal Soner tekte.
Lan kaleci kim?
Allah belanı verecek ya.
Yaz be oğlum be.
Ama boş lan var işte.
Abi atacağım dedi.
Al amına koyayım. Vur ileri, vur ileri, vur ileri ya.
Evet koş koş bırak.
Mehmet abi git topa git. Mehmet abi.
Ya abi vur ileri diyor.
Abi atın bunları, atın. Hadi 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 7-5 hadi.
Santra santra. Santra 7-5.
Ya oyunu yavaşlatın ya.
Tamam. Hadi bak kaçıyor.
Bak. Git sen topu açıl, topu açıl.
Gole bak be! Gole bak be!
Adamlar santradan çok hızlı başlıyor abi ya.
Sus lan.
Ver santra.
Sallanıyorsun, Beren'i çıkar ya, bu ne?
Kalede misin abi?
Tamam Mehmet abi kalede.
Tamam. <laughs> Kayacaklar şimdi.
7-6 mı?
He. Bırak bırak çıktı.
Yavaş Mustafa, sen bok yediğin işi ya. Bilal al.
Bilal koş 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 koş. Bilal koş koş koş. Top iste, top iste. Ah be! İpte Mustafa.
Ver ver ver.
Siktir lan, yalan söyleme.
Tamam.
Lan ya yürü git. Manyak mısın sen?
Değil mi? Tamam pardon.
İpneye bak.
Kale vurmasın, kale vurmasın.
Az siktir geçmedi be.
Aa!
Oo çok iyi.
Git üstüne Bilal git.
Dodo sen de o, Dodo sen de o, Dodo sen de o, hadi. Bastır. Serkan abi sen de. Bilal.
Atın bunu.
Ya Mustafa!
Hadi Dodo.
Ha sikeyim pasını da ya.
Hadi ya hadi.
Köşe boş adamın üstüne vuruyorsun ya.
Sen de. Çok güzel Mehmet.
Abi yapma şunu ya.
Bravo güzel. 7-6.
Sıfırı kapa sıfırı.
7-6.
Arkaya bak arkaya.
Hadi hadi abi adam boş.
Kale vurmasın.
Ya Dodo nerede duruyorsun amına koyayım ya?
Bilal'i tut arkadan.
Bas kale. Abi abi.
Çok güzel be.
At. At topu.
Ya top var ya kaleye tutsa gol ha. Vallahi gol. Hadi bak kale boş. Dodo yazıklar olsun vallahi billahi.
Mehmet sen de bir tane topu dokun lan bir tane topa.
Amına koyayım be.
Çekiliyor ama arkadan vursa gol olacak.
Yok oğlum sen sakin ol. Hamleye gidiyor.
Abi adam elin cebinde top oynuyor amına koyayım.
Lan gol değil mi?
Yok değil amına koyayım ya. Yani kimde el var ya?
Ya el var diyorsun sen devam diyorsun abi ya.
Bas kaleye! Oo sen vurana kadar geçti.
Ulan Sefa. Sefa az çakal değil. Evet. Çorum çakalı.
Ya el var zaten 2'ye 8'sin. Niye el var diyorsun ki amına koyayım ya? Zaten önüne düştü top.
Yani.
Bravo. Bas ileri. Ya bas ileri. Boş boş adam boş.
Ah.
<laughs> Amına koyayım. Mehmet sen git ileri git. Mehmet git ileri git. Senin gibi forvet adam ne işi var burada amına? Amına koyayım topu dokunamıyor ya. Mehmet dal adama dal. Dodo adam boş amına koyayım ya. Gole bak gole.
Abi çok kaldırıyorsun topu ya. Ya yere inince şuna vurun abi ya.
Vur ileri. Veremez o abi, veremez ya. Veremez abi o topu, veremez amına koyayım ya. Atma ona ya.
9-7.
Ya Bilal sen defansta ne işin var abi ya? Ananı sikeyim ben böyle işin ya. Lan oynayın amına koyayım ya.
Bana güzel küfür etme oğlum ya.
Sinir oldum ama.
İki lafına bir küfür.
Bak bir Bilal birinci. Sakin ol, göster gözü bak. Mustafa açıl şimdi. Evet kaleye tut.
Hadi ver pasını. Bırak.
İnci. Vurmasın bak.
Ah.
Ah!
Ya böyle bir şey olamaz ama ya. Vallahi olamaz ya.
Hadi hadi hadi.
Hadi tamam çabuk.
Hadi.
Çıktı.
Apo boş, Apo boş.
Aha. Aslan Bilal yürü oğlum yürü.
Evet sen git önce. Sen git şimdi git.
Sakın abi boş. Gole bak.
Değil.